Mustafa Özcan abimiz nur talebelerinin bir kısmının her gün daha kötüye gidiyor düşüncesiyle yeğse kapıldığını belirterek bu durumu şöyle eleştirdi. Düzelme ihtimali olmadığına göre neden gayret edilsin ki? Evet asıl saadetten uzaklaştıkça dünya bozuluyor. Bununla birlikte sadr-ı evveldeki asıl saadet gibi bir de kıyamet öncesi müjdelenmiş asıl saadet dönemi vardır. zaman buna cenneti asa bahar demektedir. Bu kadar müjdeye rağmen bazı nurcuların bile yeğse halinde bedbin ve karamsar olmaları inanılır gibi değil dedi e bedbin ve karansar olur çünkü şahsı manevici e bakıyor şahsı manevi gittikçe boğuluyor gittikçe bozuluyor gittikçe çözülüyor gittikçe bir bereketsizliğe ve uğursuzluğa doğru gidiyor e hocamız da o kafada zaten yani o da şahsı manevici e o zaman Allah bir iç huzursuzluğu şevksizlik yeis ve gayretsizlik meydana getiriyor ve mağlubiyete doğru, ezilmeye doğru onları çekiyor. Çözüm mehdiyettir. Peygamberimizin vahyine tavır alındığında Allah böyle bir kalbe uğursuzluk yayar, bereketsizlik yayar, sıkıntı yayar, yeis ve korkuyu kalplere salar ve bu da ızdıraba ve acıya sebep olur. Allah'ın Resulü'nün gösterdiği yola gitmiyorlar. Belli zamanın açıklamalarını örtbas ediyorlar. Risale-i Nur'u okutturmuyorlar. Bediüzzaman'ın konuşmalarını gizliyorlar. Konuşanlara müsaade etmiyorlar. E o da tabii ki acıyı, ızdırabı, yenilgiyi, sıkıntıyı ve bedbinliği getiriyor. Bir yayınlasın sen onu. Şahsi manevici hocayı. Şimdi Üstad Hazretleri diyor ki bakın iki cümle var. İkincisi de bahar geçiyor. Yani Arap baharı da var. Manidar da hakikaten. Her zaman olduğu gibi üstadım. Şöyle diyor. Elbette o kuvveti azimedeki bir hamiyete aliye fevelan edecek. Bakın tam cevheni ve Hazreti Mehdi başına geçip tariki hak ve hakikate sevk edecek. Böyle olmak ve olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'tan ve rahmet-i ilahiyeden bekleriz ve beklemekte haklıyız. Tam Arap Baharı'nın Esad Hazretleri söylemiş ve Arap Baharı'ndan sonra olacak gelişmeyi de bakın Hazreti Mehdi başına geçip tarihi hak ve hakikate sevk edecek. Diyor. Buna dair değerlendirmenizi ve ben bu noktada bakın biraz daha az sabırlı olacağım. Ben Mehdi'nin bir şahıs falan gibi bu şekilde ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Mehdi bakın İttihattan bahsediyoruz. Mehdi, mehdiyet bir ruhtur kardeş. Yani kusura bakmayın ama ben bu tür şeylerden de rahatsız oluyorum. Yani bunu üzülerek ifade etmek istiyorum. Ben Anladım ama anladım ama ben benim benim şeyim budur. Yani eğer bir Mehdi inceklediniz mi? Herkes burada Mehdi arar. İçimizde birkaç tane Mehdi olabilir şu anda. <laughs> Biz bakın tevazudan bahsediyoruz. Siz, hayır siz <laughs> Mehdi'den bahsediyorsunuz. Ben yorum yapmadım. Üstad'ın Anladım, anladım, ama. işte böyle felaket usluplar olursa, dini konuları tenzih ederim. Böyle kafada adamlar olursa ki yani çok yaygın nur talebeleri içerisinde bu tipler. Bunlara abi diyorlar, bilmem işte baba diyorlar, dede diyorlar, başlarına geçiriyorlar. Ve bunların peşi gidiyorlar. Onlar da onları dünyaya çekiyor. İşte akademik kariyerinizi bitirin, işinize gücünüze bakın, okul açın, ticaret yapın, Dünyaya dalın diyor. E bakıyor ki dünyada da bir şey yok. Evet. E anlatacakları da bir şey bulamıyorlar bu sefer. Karşıdaki insanlara işten güçten bahsetmen dışında da bir konu pek anlatmak istemiyorlar. Ticaretten bahsediyorlar. Çeklerden, senetlerden bahsediyorlar. işi genişletmekten bahsediyorlar. Paranın da bir işe yaramadığını anlıyorlar. E sonra tabii yeis ve ümitsizlik ve bitkinlik ve benlik başlıyor. Bediüzzaman'a tavır aldılar çünkü. Bak Bediüzzaman'ın yazısını duymaya tahammül edemiyor. Peygamberimizin hadisini duymaya tahammül edemiyor adamlar. Ayeti Kur'an'ı duymaya tahammül edemiyorlar. Sabredemeyeceğim kardeşim diyor bak tak tak vuruyor yani. Ben burada kusura bakma sabırlı olamayacağım diyor. Ya diyor Bediüzzaman'ın dediğini söylüyorum ben sadece ilave yapmadım, yorum da yapmadım bir şey yok. tamam anladım da istemiyorum ben diyor. Bak Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri diyor ki Barla layıkası 250. sayfada. Senin şu aciz ve fakir diyor. Bak aciz, aciz ve fakir. Ve hiç ender hiç olan kardeşin. Bin derece haddimin fevkinde olarak... ...kendimi o gelecek adam olduğumu iddia edemem. Yani Mehdi olduğumu iddia edemem. Hiçbir cihette liyakatım yoktur. Fakat o ileride gelecek acip şahsın bak fakat diyor o ileride gelecek acip şahsın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı ve o büyük kumandanın piştar bir neferi olduğumu zannediyorum. Benim görevim bu diyor. Bu adam bunu diyebiliyor mu? Hayır. O diyemez diyor şirketin kar payına kadar hemşerim. Hastane hastalık yüzde kaç payı beni olur? Hangi okula kimi tayin edelim ne yapalım? E o zaman da bıkıyor. Hayattan bıkıyor adam. Şevki kalmıyor. Bak Bediüzzaman mesleğini açıklıyor. Bey diyor ki kardeşim diyor. Fakat diyor. Ben yani kendini tarif ediyor. Şimdi benim görevim bu diyor. Bunu nur talebeleri bunu diyebiliyor mu bu adamlar? Diyemiyor. Bak Bediüzzaman dediğini diye, de, diyebilmeleri lazım. Tabii. Bediüzzaman'ın söylediğinin aynısını onlara söyleyebilmesi lazım. Söyleyemiyorlar. Bak diyor ki Bediüzzaman. Fakat o ileride gelecek. gelmedi diyor bak ileride gelecek. Acip şahsın. Acip şahs. Ahir zamanın acip şahsı. Muhammed Mehdi. Acip şahsın. Bir hizmetkarı. Bunlar diyebiliyor mu Mehdi'nin hizmetkarı diyebiliyor mu? Diyemiyorlar. Mi? Ve ona yer hazır edecek bir dümdarı. Biz Mehdi'ye yeri hazır edecek dümdarız diyebiliyorlar mı? Evet. Diyemiyorlar. Ve o büyük kumandanın Bak zaman büyük kumandan diyor adam ağzına dayanmak istemez. Bak o büyük kumandanın yani bütün İslam aleminin kumandanı diyor. O büyük kumandanın pişdar bir nefer olduğumu zannediyor. Benim görevim bu diyor Bediüzzaman. Bu adamlar bu görevi söyleyemiyorlar. Bediüzzaman'a sorulduğunda bak benim görevim bu diyor. Yani nedir senin görevin hocam siz nesiniz dediğinde bak o söylüyor o ileride gelecek acıb şahsın bir hizmet hizmetkarıyım. Benim görevim bu diyor. Ve ona yer hazırlayacak bir dümdarıyım. Ve o büyük kumandanın bütün dünyadaki Müslümanların kumandanı olan o büyük kumandanın piştar bir neferiyim diyor. Onun askerim benim görevim bu arkadaşım diyor. E arka adamın konuşmasına baksana. Tahammül dahi edemiyor.